Günaydın değerli dostlar. Akşam saat beş sularında geldik. Ee, yol açık idi. Ee, azıcık bizim evin önünde virajda zorlanır gibi oldu. Zorlandı araç. Başka bir sıkıntı yoktu. Ama evin sapağında çok kar vardı. yediye kadar aralıksız hiç durmadan kar saçtım. Arabayı oraya sokacak kadar işte şekilde de görüldüğü üzere zar zor bir yere koydum. Sonra gece gündüz kar yağar, kapanır diye içine bir ışık koydum. Belli olmaz bu işlere. Greyder geçer, bir şey eder. Efendim araba görülsün diye yağıyordu çünkü gece. Bu arada mahlukat izleri de böyle nerelere gelmiş gitmiş. Ee, onlar da net bir şekilde gözlemleniyor. Daha sonrasında suyu açmak için çok uğraştım. Su bulamıyorum yerini kardan çok olduğu için. Vanayı nerede olduğunu bulamadım. Bir yarım saatte öyle uğraştım suyu bulmaya. Ondan sonra konakladık. Bak şimdi babamın tarlasında izlere bakalım, orada bir mahlukat dolaşmış ama bayağı ne dolaşmış. Şöyle görebiliyorsunuz. Bayağı kar var.